Hazreti Yuşa türbesini ziyaret ettik. Dua ettik. Tabii insanımızın burada dilediklerinin olduğuna dair bir gelenek de var. Bu inancımızı ya da bu temennilerimizi hem burada hem birçok manevi yerde aynı şekilde dile getirdik. Hazreti Mevlana'nın güzel bir sözü var. Hani yapraksız kaldın diye gövdeni kesme, bu işin baharı var diye. Bahar umuttur. Tam da baharın güzel günlerindeyiz. Dolayısıyla umudu beslediğimizi düşünüyorum. Bütün o kötü manzaralardan kendimize bir umut çıkarttık ve gerçekten bunun toplumda karşılık bulması, insanların güler yüzle bizi karşılaması çok değerli. Umut ediyorum 31 Mart güzel bir gün olacak. 1 Nisan'da o yaprakların yeşerdiği, tekrar umutların karşılık bulduğu güzel bir bahar günü olacak.